Şimdi bak bu sefer çok farklı bir şekilde mob avını yapıyoruz. Tamam mı Yusuf Emir?
Nasıl?
Bak şimdi canlar, normalde biliyorsunuz bizim iki tarafta da sandıklarımız belliydi. Şimdi öyle değil. Bak ortada bir sandık var. İsimleri çok karışık, o yüzden ne oldu istesek de anlayamıyoruz. Onun için Yusuf Emir, önce sen sonra ben seçiyorum. Sıra sıra seçeceğiz ve en sonunda savaşacağız. Hadi bakalım başlayalım. Taş kağıt makasla önce başlayalım.
Seni öldürmeyi seçtim.
Yukarı kadar uçacağım ya. Şimdi taş kağıt makasla başlıyoruz. Önce kimi seçeceğini belirleyeceğiz. 3, 2, 1 basalım. Oğlum hep aynısı mı olur ya? 3, 2, 1 basalım.
Ya hadi oradan ya.
Makas. Tamam, önce ben seçiyorum.
Hadi oradan ya.
Hüseyin direkt sandık açık kalabilir bu arada. Bakalım canlar. Ne seçelim ne seçelim. Bu güzel. Hand of Creator. Seçtim. Sıra sende.
Seçtim.
Oo, hızlı seçti. Bunu seçeyim. Beyazlardan gideyim biraz daha.
Seçtim.
Bunu seçeceğim. Çok cırlak yeşildi.
Seçtim.
Ne seçsem? Şunu seç. Bu da beyaz. Renkler çok tatlı şu an.
Seçtim.
Bunu seçeyim. Kanyak.
Seçtim.
Deathbringer. İsmi çok güzel. Hadi.
Forgotten Lich.
Gingerbread. Hadi bakayım. Seçtin mi?
Kaptan Deadbone.
Hayda. Jack. Çok dümdüz isim vardı.
Çok dümdüz, o kesin kötüdür.
Olabilir.
Reborn Lich.
Sana kalıyor benim. Ben seçtikten sonra geri kalan sana kalıyor.
Tamam ben var ya bak. Oyunun başından beri bir şey almak istemiyorum. O kesin evet o bana kaldı ya. Abi Endermite görüyorum ya orada. Nefret ediyorum ya.
<laughs> Hadi bakalım yerine geç.
Peki rastgele mi koyacağız bunları?
Heh, şimdi canlar bakın bu sefer şöyle istediğimizi koyabiliriz. Ama şöyle aynı anda koyacağız. Küçükse Hüseyin bak, küçükse 20 tane, bosssa 1 tane, orta boyutlu falansa 5 tane. Biliyoruz da sayıları ya. Biz adalet onu biliyoruz.
Tamam biliyorum. Koyuyorum.
Şimdi önce canlar ben hemen bir seçeyim. Ben başladım Hüseyin, seçtim. Bu arada canlar kazananı silmiyoruz.
Ben de seçtim.
Kazanan turnuva olacak ya. Öteki tarafa kadar gidecek. Hadi bakalım o zaman koymaya başlayalım. Bak, aa dur, oyun peaceful'da kalmış. Oo bir dakika bu şey. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20. Oha ya, boss çıkarttı adam direkt.
Ha, ben sevmedin sevmedin boss çıktı gördün mü?
Hüseyin Emir.
Ha?
Setayır.
O ne lan?
Hop savaşı başlattım. Hadi bakalım. Büyük savaş başlıyor.
Oğlum benimki hasar yemiyor ki. Ha, yiyormuş ya. Benimki vuruyor mu?
Seninki vuruyor bu arada. Evet, benimkinden de can gidiyor. Aha vuruyor. O bir şey değil mi? Seninki de tipi mipi çok karizmatikmiş ha. Sen hakkını yemişsin Endermite Queen'in. Oğlum.
Sen yedin, sen almadın ki. Oy ya babacığım oy.
Oo! O nasıl bir hareketti? O nasıl bir hareketti?
Hadi oğlum. Hadi hadi oğlum.
Hadi yenersin be. Hadi o.
Oğlum çok vuruyor seninkiler ya. Senin çok fazla ki. Benimki o kadar vurmuyor.
Ama seninki böyle birden alan... Senin farklı özel... Ne oluyor? Bir şey yapıyor oğlum.
Seninki hiç öldü mü senden? Bence ölmedi.
Öldü öldü. Bir tane öldü gördüm ben. Aa bir daha gitti <laughs> duvar köşesine. Aa. Oo, Oo! Oğlum hiçbiri bir işe yaramayacak. Ya of ya.
Oğlum ne çabuk öldüler la.
Bu arada dur. Şunu yazmamız lazım. Tamam. Mob Griefing False lazım canlar. <laughs> Canlar ben güzel bir şekilde kaybettim. Kan yağım gitti. Haydi bakalım. Tekrar koyalım Hüseyin Emir.
Koydum.
Boss koydu bu arada.
Ya boss gibi durmuyor ya ki ama.
Şunu koydum. Bu ne lan?
Ana yine oğlum ne kadar iğrenç şeyler çekmişsin lan sen. Seninki yine boss değil.
Ya şakası, bunlar birbiriyle mi savaşıyor? Dur tekrar koyacağız. Bir tane. Tam koydum ben. Tak tak tak. Hadi bakalım.
Oğlum bu boss ki yani bildiğim bu ne?
Ama işte ikinciyi koyamadım.
Benimki ne yapıyor?
Şu an Reborn seninkinin. Oğlum niye Eren Yeager'daki şeye benziyor bu ya? Titan ne oluyor lan? Lan ne oluyor?
Oğlum onu ben yemişim. Oy! De hocam sen hasar yemiyorsun ki ya. Ama oynamıyorum ya.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Seninki bir garip ha. Hayır benimki niye böyle bir garip ya? Baksana. Benimki bu arada damage yemiyor harbiden ha. Hadi hadi. Alan dışına çık.
Bu ne oğlum?
Alan dışına çıkarsa kaybediyor bu arada çıkan, haberin olsun.
Seninki alan dışına çıkar belki, nereden biliyorsun?
İşte onu diyorum. Hani alan dışına çıkan kaybeder. Aha zıplattı benimkini. Ama benimki bir şey değil mi? Boss olmadığı için kesin önce ölecek. Bir şey patlattı bu arada bu. Neyi patlattın sen? Hiçbir şey patlatan, devam. Güzel.
Oğlum böyle bakıyoruz bunları. Bu benimki vuruyor mu hasar ya?
Seninki vuruyor. Seninki vuruyor bu arada. Rahat ol. İçin rahat olsun, vuruyor seninki.
Benimki hasar vurmuyormuş gibi geliyor ki. Baksana bak vurdu da yani hani öyle değil yani, hasar vurmuyormuş, az vuruyormuş gibi yani.
Evet evet. Oğlum 70 canı kaldı benimkinin. Aa can barı yeni geldi. <laughs> Güzel. Hüseyin benimkinin 70 canı var. Seninkinin 277.
Oğlum oha senin 500 canı var. Benimki vuruyormuş da seninkinin 500 canı. Oğlum boss'tan daha çok canı var. Bir de diyorsun ki 5-6 tane koyayım buna. Aynen oldu paşam.
Ama bir şey diyeceğim.
Aynen.
Monster'a vurmuyor şu an benimki. Biraz ittireyim de bari damage çıksın ha. Seninki niye salaklaştı?
Benimki niye vurmuyor dayı? Vurur musun şunu Allah tuttuğun altın etsin lütfen.
Bu arada seni kazandı sayarım ha ben.
Vur şunu artık ya.
Ben seni kazandı sayarım. Çünkü senin damage'ın daha fazla bir bug'a girdi büyük ihtimal seninki. Evet vurmuyor seninki. Seni kazandı sayarım. Ben adaletsiz adam değilim. Bunu da söylemiş olurum yani.
Şahsen ben böyle bir şey yapmazdım.
Ben delikanlı adamım.
Ama onu belirteyim ya, ben böyle bir şey yapmazdım.
Ben senin gibi değilim.
Devam edelim.
Ben delikanlı adamım. Evet. Bedrock'ımızı dizelim. Gene canlar. Kaybettik. Yapacak bir şey yok. Evet. Seçelim mi?
Koydum. Oğlum bir şey diyeyim mi? Bu çok iyi ha.
Ne çalıyor lan? Oğlum korsan müziği çalıyor.
Evet, korsan müziği çalıyor. Çünkü Kaptan Deadbone'u seçtim.
Observer. Oo. Hemen canlar. Açtım. Hop bir fight başladı.
Kaybetme ihtimali yok. Bu kaptanın kaybetme ihtimali yok, sana öyle söyleyeyim.
Aa lan adam ne oluyor?
Adam bombacı çıkardı oğlum.
Oo! Ses.
Ama benimki vuramıyor. Oğlum benimki sana hasar veremiyor ki. Bu ne? Yazıklar olsun Kaptan Deadbone.
Oo oğlum 130 vurdum. 130 vurdum.
Oğlum 268 vurdun lan, bu ne? Böyle dangalaklık var mı, böyle bir dangalaklık?
Ağlama. Ağlama. Of.
Böyle bir şey var mı oğlum?
Yani Yusuf Emir, sen bizi küçük görürsün ama böyle koyarlar işte.
Ya çok konuşma ya.
Ağlama, işine bak. Canlar, Observer kazandı, o yüzden artık burada. Hadi bakalım tekrar seçelim. No Mouth Enderman. Forgotten. Bakayım. Oo, bundan iki tane koyacağım canlar. Tık tık. Hop, duvar açtım. O, no mouth diyor, ağzı açıldı oğlum adamların.
Oğlum seninkiler yine mi? Haydi oğlum la.
Aha, arkasına geçti. O ne yapıyor? Oğlum.
Dayı bu ne? Oğlum benimki hiçbir şey yapamıyor ki. Seninkinin hasar veriyor mu? Vermemiş ki seninkine hasar. Yo vermiş, 50 canı gitmiş seninkinin.
Vermiş, 50 canı gitmiş. Aha aha. Oğlum Lich. Oğlum ne oluyor?
Böyle bir saçmalık mı var ya?
Canları bu arada aynı. İstersen bir tane spawn edip test edebiliriz tekrardan.
Yok ben kazanacağını düşünmüyorum ya, kaybetti.
Hadi bakayım. Kalkan bastı. O 666 canı var kalkanın.
Oha. Oha.
Oğlum. Şu an bir şey değil mi? Acayip bir fight dönüyor bu arada. Hadi çok az canı kaldı be. Öldürün oğlum şunu. Abi bir şey diyeceğim. Benimkinin canı gitmeye başladı. Aynen. İkisi de canı 100'e düştü.
Haydi oğlum Forgotten Leech haydi.
Aa, dışarı çıktı. Hüseyin ikisi de dışarı çıktı.
Ya saçma saçma hareketler ya.
Bir şey diyeyim mi? İki tarafta dışarı çıktığı için beraber ediyoruz. İkisi de kaybetti.
Saçma sapan iş ya.
Ya ağlayıp duruyorsun sen de, geç yerine. İkisi de dışarı çıktı oğlum. Allah'ım ya. Hadi bakalım. Canlar seçtim. Hop.
Bu ne oğlum ya?
Oo, bu ne?
Bunun boss olma ihtimali yok ya. Bunun boss olma ihtimali yok.
Oğlum bu ne lan? Aha.
Oğlum seninki çok iyi. Bu ne lan? Oğlum benimki...
O ne oluyor oğlum? <laughs> Ne oluyor?
Ama benimki hasar yiyor. Oha çok yedi ya. Aslında yeteneği çok iyi de çok hasar yiyor ya.
Oğlum bir şey değil mi?
Atla oğlum dışarı at onu ya. Allah için dışarı at bak. Bir gram beynin varsa onu dışarı atarsın ya.
Bir şey değil mi? Seninki çok havalıymış ama.
Bak bir gram. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum bir gram beynin varsa dışarı at onu hadi.
Hadi hadi hadi, hayır. Hayır, güzel güzel. Oğlum bir şey değil mi? Arkada boss müziği de geldi.
Dışarı at artık. Dışarı at artık onu be adam.
Bir şey değil mi? Zorlasa atar bu arada. Ay ya, spawn etti. Magic Skeleton hadi. Aha. Hadi bu oğlum.
Hadi ya.
Hadi. Hadi yaparsın.
Hadi ya. Aman. Hadi ya. Bak tek şansımız bu Frost Guardian. Haberin olsun.
Aa, yavrusunu öldürdü. Hadi.
Frost Guardian tek şansımız bu dostum. Haberin bilgin olsun yani.
Hadi hadi.
Sana bilgi geçeyim.
Şu an güzel gidiyor bu arada. Ben sevdim bu arada fight'ı. Seninki değişik yeteneği varmış. Hadi.
Ya böyle değişik yeteneği yemişim ya.
Hadi. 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 Hadi.
Aa git oğlum yukarı. Ah be oğlum.
Ah be. Son hakkını boşa harcadı.
Eridi ya.
Son hakkını bir şey diyeyim mi? Çok iyi savaştı.
Ya saçma sapan iş ya.
Ama bir şey diyeyim mi? Hakkını yeme. Frost Garden çok güzel savaştı. Ben hakkını yedirtmem onun.
Sus.
Hadi bakalım. Canlar, ikinci kazananımız belli.
Oha bu çok havalı. Bu çok havalı.
Gingerbread. Bu ne lan?
Bu çok havalı.
Bu ne oğlum?
Bu çok havalı.
Oğlum bu ne lan? Ne oluyor lan?
Bu fazla havalı diyorum sana.
Oğlum ya, hayatında görebileceğin en salakça boss fight olacak, bir şey değil mi sana? Hazır mısın?
Hazırım.
Al.
Bu ne oğlum? Oğlum kuyruğuyla öldürdüler hepsini.
Ya oğlum bu ne ya? Ama köşedekine daldı.
Oğlum eziyor la şu an ayaklarıyla hepsini.
Şerefsiz. Oğlum ayıp lan. Ayıp lan. Vallahi ayıp ya. Ama seninkinin de canı gidiyor.
Ben FF versene dayı.
Hayır. Sonuna kadar savaşacağım. Lan ne yapıyorsun? Ne oluyor?
Oha o ne?
Oğlum bu ne?
Sinirlendi biraz. Sinirlendi sinirlendi. Olur öyle arada. Sinirleniverdi.
Canlar bu arada ben bunu öldür.
Gingerbread'in 10 canı varmış.
Hadi bakalım. Bir şey değil mi Semih? Gel gel. Gingerbread'in tipine bak. Bak şimdi.
Bu ne lan?
Bak bazen bir bak bak bak. Animasyonlarına bak şimdi. Ha bak şunu bak bak bak.
Şuraya bak oğlum.
<laughs> Oğlum çok tatlılar lan.
Yazık.
Ya ama buna da kaybettik ya neyse.
Kolaysın.
Ağlama. Gitti. 3 tane seçeceğiz canlar. Hand of Creator. Ne oluyor lan? Sen ne yaptın? Ne koydun? Yusuf ben sadece kendi ustamı...
Aa kılıcı var, kılıcı var.
Ne oluyor oğlum?
Oğlum ne oluyor lan?
Oğlum bu nasıl bir... Ne oluyor?
Aha.
Oha!
Uy, seni benimki dışarı çıkacakmış gibi ya.
Oğlum altta bir şey sayıyor.
Oğlum bilmiyorum da senin bak seninki var ya böyle oğlum seninki yok.
Ne sayıyor altta? 36. Benimki nerede?
Dışarıda kazandım.
Ya nasıl oldu?
Dışarıda easy kolay bitti.
Dur geri girdi, geri girdi, geri girdi.
Öyle bir şey yok oğlum, dışarıdaydı, ne alakası var?
Oğlum şu Hand of Creator var biraz deneyelim daha. Çok değişik bir boss. Tipini gör. Bu arada bir şey değil mi? Galiba saldı.
Kaldı böyle, sen kaybettin şu an.
Dur. Şunla. Heh bakalım. Hop. Yok ya, her türlü canlar.
Easy.
Ya bir şey diyeyim mi? Çok güzel boss'tu bendeki ya. Neyse.
Ana kaç tane koyuyorduk? 80 canı var. 5 tane mi koyayım?
Evet 400'e sabitleyebilirsin evet. Hop. Lan.
Bu ne oğlum? Bu şarkı ne?
Neden bu kadar ciddisin? Lan bu ne?
Bu ne oğlum?
Adam boss koymuş. Şako. Oğlum şako bu.
Şako Jack miymiş yani?
Oğlum baya baya klonlanıyor. Görünmez oluyor.
Ey Guardian to golemler. Haydi oğlum ey Guardian golemler. Hadi bir şey yapın. Bir işe yarayın be.
Duvardan dışarı atmayın.
Yeter ya.
Köşeye sıkışmasın adamım. Oğlum bir şey diyeyim mi? Harbi şako. Aa baba. Çalan müzik de ayrı efsane bu arada. De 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 de. Aha. Ak oğlum ne oldu? Yusuf Emir E attı. <laughs>
Harbiden oğlum bu ne?
Oğlum bayağı sinir bozucu. Bir şey diyeyim mi? Bunda boss fight yaşamak istemezdim ben oyun oynarken ha. Aşırı sinir bozucu lan. Hayır Jack kaçıyor. Seninkiler ölür mü acaba?
Benimkiler bence ölecek her şekilde de.
Ama oğlum Jack bir şey diyeyim mi? Jack vurmuyor, sadece sinir ediyor. Dikkatini çekti mi? Bak görünmez oluyor.
Tabii. Seninki takılıyor. Vuruyor da bu arada aslında ama takılıyor seninki biraz.
Oğlum bu ne ya? Çok garip, bir de müzik çalıyor arkada. Oğlum benim Jack'in canı yarısı inmiş. Ben onu fark etmedim.
Evet. Benimkiler vuruyor ama seninki az vuruyor işte. Ama benimkinin canı az falan. Böyle işler biraz karışık hocam.
Şimdi lan ne oha Jack'i nereye fırlattınız? Oğlum bir şey kaybedeceğim ben galiba. Ben bir tane Ayga şu Jack in the Box acaba ne işe yarıyor? Onu bir görebilseydik bari. Hadi oğlum bir işe yara. Ha kutudan çıkıyorsun sen. Şimdi galiba seninkinin defansı çok yüksek oğlum.
Olabilir.
Yani çünkü boss Lan nereye gitti? Oğlum bu ne ya?
Hayır ama oğlum canları çok az bu arada. 39, 31'in canı 31'in canı 9 falan.
Oğlum bir şey değil mi? Benim Jack büyük ihtimal arenanın dışına çıkıp ölmüş olacak. Gene görünmez oldu. Allah'ım manyak olursun.
Biri öldü benden galiba.
Yok arkada. 9 canlı arkada geliyor bak. Oğlum çok sinir bozucu bir fight. Aha iGuardian bir canı kaldı. Hadi öl artık.
Hayır ölme.
Bu arada bir şey diyeceğim. Seninkinin defansı çok yüksek. Yumrukla vurunca 0-2 canı gidiyor.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Vur oğlum golem. Vur oğlum golem.
Jack nerede? Bir şey diyeyim mi? Ben kaybetti sayıyorum kendimi. Şimdi canlar kızmayın.
Easy. Basit.
Bakın. Hala canları çok fazla. Ve Jack'in canı gitti. Bak öldü oğlum Jack zaten. Yani Jack zaten öldü yani. Bana hiç burada şey demeyin yani. Abi savaştırın. Yo öldü zaten yani.
Kaç tane kazandın la sen? Luke.
Bakalım. 2 tane kazandım.
Zor.
Sonuncu. Sonra bu ikisini artık finale doğru götüreceğiz bu arada.
5 tane kazandım.
Hadi bakalım. Koydum.
Dur bir saniye. Boss değil bu. Ama 2 tane de koyarım bundan, tamam.
Tak tak. Duvara açtım. Oğlum.
O ne lan?
Tigzilla.
Canları aynı.
Aa.
İkisi de toplamı 500 ediyor. Uçursanız onu ya. Az önce siz... Allah.
Biri diskalifiye.
Aa seninki de çıkabilir her an bu arada biliyor musun? Oğlum ne oluyor lan?
Oo! Oğlum çok iyi.
Oğlum bu ne?
Hadi. Hadi. Öldür şunu. Öldür şunu. Hadi. Hop tamam. Tertemiz. Kazandım.
Oğlum bu oyundaki en iyi şey biliyorsun değil mi şu an?
Ağlama işine bak. Hadi bakalım Hüseyin Emir. 3 tane kazananım var. Sende kaç tane kazanan var?
5.
Ha bir tanesi diskalifiye olmuştu. Tamam seç. Final savaşına kadar devam edecek bunlar. Hadi bakalım. Ben Pixel'e adam elindeki en güçlüyü koydu. Çok büyük risk aldın.
Niye?
Ben sana söyleyeyim. Direkt en baştan en güçlü konulur mu oğlum? Oo.
Oo bu ne?
Hadi. Hasar yemiyor.
Savaşıyorlar mı? Anlamadım. Ha şimdi başladı galiba.
E seninkinin bir tepede cam barı çık. Ne oluyor oğlum? Kanama efekti mi veriyorsun sen?
Öldü mü benimki?
Nereye gitti lan seninki?
En güçlü dediğim bu muydu dayı?
Dur oğlum dur.
Adam
Şöyle yapalım. Pixel'leri koymayayım ben şimdilik. Dur. <laughs> Sonra koy.
ben eliyorum bunu.
Yok koy koy onu koy onu koy. Tekrar baştan yapacağız. <laughs> O çok saçma, tek yedi. Hop hop. Hadi bakalım. Açtım duvarı. Ya Pixel'le bu arada herkesi tek atabiliyor olma ihtimali var diyeceğim de senin Forsaken'a niye atma? Oğlum ne oluyor?
Bu biraz geç açılıyor bu adam.
Bu sanki Dark Souls'tan bir boss'muş gibi çıkıyor. Yani böyle bir giriş animasyonu falan. Yavaş yavaş çalışıyor. Ne oluyor oğlum? Oğlum uçmalı kaçmalı vuruyorlar ha.
Aha. Oğlum harbiden ay.
Göre Oo! Lan dodge atıyor.
Dodge moj atıyor oğlum, bu nasıl bir boss la böyle?
Hop! 7 mi vurdu?
Dayı sen nesi?
Hadi hop 7 vurdu.
Ama çok boş yapıyor ya benimki. Yani böyle tek atıyor olması lazım ama hiç öyle bir şey yapmıyor.
Aa! Oğlum bir şey diyeceğim, altta bazen numara yazıyor. Dikkatini çekti mi sende de? Bak 188 yazdı mesela. Ne o? Oha! Bank. Acaba neye atıyor o yeteneği? O ne şu alttaki ne acaba? 349, 438, 531. Ne oğlum o?
Bilmiyorum.
604. Bir şey değil mi? 1000 olunca sanki çok böyle ters köşe bir hareket çekecekmiş gibi hissediyorum ben. Hop 754.
Bir dakika, birisi can çalıyor bu arada buradan.
Benimki can çalıyordur. Seninki yapmaz bence.
Evet, seninki can çalıyor. 1010. Oğlum ne bu aşağıdaki sayılar? 1180.
Bizim bir fark vardı, eşitlendi bu arada şu an o fark.
Bu arada yarı cana inanı kaybetti sayacağım. Çünkü çok uzayacak yoksa savaş.
Benimki sürekli can çalıyor.
Oğlum bu ne ya? Hile yapıyor.
Sürekli can çalıyor oğlum benimki.
Oğlum bu ne ya? Yarı canı inmemek için inat etti şu an.
Bak hasar yiyor ama şimdi can çekecek.
Bizim Observer'ın R harfine gelen kaybediyor, haberin olsun ha. Oğlum.
Ne alaka? Benimki Observer'ın R harfine gelmiş ki zaten.
Gelmedi daha. O
Ha, ortadaki R'ye.
bir şey, ikisi de mi can çalıyor bunların ya? Aha. Oğlum bayağı bir. Hadi lan. Oğlum can çalıp duruyor. Hile yapıyor bu ya. Ay yetenek attı. Hadi. Tamam.
Yazık ya, geldi benimki.
Tamam artık Hüseyin yani hak ettiğini.
Şimdi benimki bu arada uzun sürseydi kaybedeceğini düşünmüyorum. Çünkü can çalıyordu sürekli.
Ne oluyor lan? İkinci fazı var zannettim. Çok korktum. Observer kazandı canlar. Observer'dan devam. Koydum. Reborn Lich. Buna tek atacağım bu arada. Ya bunu her türlü tek atacağım. Hadi bakayım. Hop zıplattı.
Ve bu çok kötü. Benimki yani artık çok kötü, biliyorsun değil mi? Yani özellikle bu diğerleri falan.
Ben dedim sen önce çok iyi harcadın yani. Bu arada gene yarı cana ineni.
Bak çok iyi dediğin, çok iyi dediğin ikisine de öldü, farkındasın değil mi? Yani iyi falan değil.
Ama Pixie biraz bozuktu ya. Bu arada gene yarı cana inen bence bir şey değil mi? Kazanan belli burada.
Bence de belli. Hiç oynamış şu Allah rızası için görmemiş Reborn çöplüğünü ya.
Evet, kazanan belli canlar. Hiç uzatmanın anlamı yok. Ben gene Observer, ben Deadbringer'ı koyacağım bu sefer ya. Hadi bakayım koydum.
Tamam.
Ne oldu lan, müzik girdi. Ya hayır bunlar mı? Aa tamam, buna daha hızlı can. Bu ne lan?
Oğlum çok vuruyor la seninki. FF mi versem?
Yusuf Emir. Bu Lich tekrar canlanacak.
Kim?
Senin Lich tekrar canlanıyor.
Benim Lich kim? Oha, böyle bir şey mi var?
Ay, varmış.
Oğlum adı zaten Reborn Lich'ti ondan dolayı.
Öldü.
Ama yine kaybederdi eminim yani.
Bu arada bakalım. Şu an benimki kazanıyor gibi. Bakalım.
Benimkiler niye burada takılıyor? Mal mı bunlar? Alo.
Senin şu Lich Ball'a takıldı bunlar. Senin geçen bol... Aha. Hocam ben kazandım deyip geçebiliriz istiyorsan yani. Hani tabi. Ha, sen mi öldürdün?
Ya ölmüyor şimdi Reborn Lich. Neyse ben öldürdüm. Oğlum kaybettim zaten. Belli biraz.
Hah. Oğlum o Lich Ball ölmeyecek bu arada. Kaldı burada.
Ölmeyecek. Neyse tamam dur bakayım ben yapacak bir şey yok. Zaten büyük ihtimalle kaybettim gibi duruyor.
Hadi bakalım. Hemen şuradan bir duvarı açalım canlar. Ben Observer'dan devam ya. Tık tık hop.
Ona da kaybedecek.
Ay kafama tüküreyim. <laughs> Kilet Entity'ye bastım. Hadi bakalım. Tık tık hop tamam. Senin Queen'i çok hızlı yener benimki bence. Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapıyor benimki?
Bir hop. Bir oradayım bir burada. Aha kılıç çekti. Tamam kazanan belli. Kazanan belli ya.
Oğlum benimki vurmuyor bile la.
Oh. Bakayım vuruyor vuruyor. Bir canını götürmüş.
Oha. F F F F F F F basıyorum. Ölmesin benimki. F F.
Çok güzel kazandık canlar.
Oğlum şaka mı? Ben öndeydim hani. Kolpaya bak.
Hadi hadi. Koy, ben de gene ben bu sefer can Pigzilla koyacağım. Hazırım.
Koydum.
Ne koydu acaba?
Ama boss değil mi bu arada? Bu aslında boss olarak geçmiyor yani bu.
Oo. Hadi bakayım. Bir şey değil mi? TREMOZİLLA vs Pigzilla.
Bu aslında boss değil yani hocam. Onu belirteyim. Seninki de boss'ymiş gerçi.
Evet. Oğlum Pigzilla lan ne? Ne?
Hayır, bu kadar hızlı kaybedemem.
Seninki ışın atmadı daha, sakin ol. Seninki daha ışın yollamadı. Yollayınca ölür benimki. Ha geliyor.
Aha.
Oha öldü lan.
Oo! Hadi. Bir şey değil mi?
Oğlum 500 canı vardı. Kaçı çıktı biliyor musun? 100'e çıktı. Benimki can yeniliyor bu arada. Niye?
Hile yapıyor.
Dayı vurmayı düşünüyor musun oğlum? Vurmuyor ki ama sana 50 dakikadır. Farkında mısın o işin peki?
O benim sorunum değil ki.
Seninki tekrar lazer attığı an ölecek biliyorsun değil mi?
Oğlum.
Ben öldüm bu arada. Lazer atacak ölecek bitecek saçmalık ya dangalaklık.
Ama seninki bence daha önce atar lazeri. Ben söyleyeyim. Hayır, atamadı.
Aynen. Saçmalık dangalaklık var bu oyunda ya.
Bitti mi senin askerlerin?
Bitti.
Puaha, kazandım. Ama şunu denemem lazım. Lan ne öldürüyorsun? Şunla şunu bir fight yaptırtırım.
Ya lazer yediği anda bayılacak o lan.
Şey ya, yerlerini koymayı unutmuşum da.
Ben sana diyeyim. Işın attığı anda bayılacak.
Tık tık. Hadi bakalım. Hop. Hadi. Oğlum bir şey değil mi ama Pigzilla'nın canı daha az şu an. Bak hadi. Oğlum Pigzilla kaybediyor mu, ciddi misin?
Lazer atacak. Sakin ol. Oha.
Oğlum Observer'mış bizim şampiyon bu arada.
O ne lan öyle?
Hakkını yemişiz. Harbi hakkını yemişiz.
O sırada da bu adam hala canlanacak.
Harbi niye orada hala, ben onu anlamadım ki.
Eşşoğlu eşek.